Mahir Ünal ne demiş? Doğalgaz ve elektrik zammını devlet yapmıyor. Kim yapıyor? Güya işte hani dünya çapında zam varmış her şeye. Yani doğalgaz başka yerden geliyormuş, elektrik başka yerden geliyormuş, onlar zam yapıyormuş. Onlar bu kadar mı zam yaptılar? Ya işin gerçeği şu, hazinede para kalmadı. Memleketi bitirdiler. Nasıl tekrar hazineyi dolduracaklar? Zamla. Bunun başka yolu yok ki. Doğalgaz çıktı diye övünüyorlardı. Doğalgaz bulduk şu kadar milyar metreküp. Bize hiçbir faydasını görmedik. Bu doğalgaz ne zaman faturaları düşürecek? Hani başka yerden aldığınız için yüksek oluyormuş madem. İşte buldunuz. Niye hala devreye girmedi bu doğalgaz, bizim faturalarımızı düşürmedi? Madem kendi topraklarımızda bulduk, niye ucuzlamadı? Demek ki gene birileri yiyor anlaşılan. Gene millete gene faydası yok yani. Devlet yapmıyormuş. Yani iyi bir şey olunca devlet yapıyor oluyor. Kötü bir şey olunca dış güçler yapıyor oluyor.